La temutunne ve aleyke la temutenne ve aleyke deynun fe innema hiyel hasenatu ve seyyiatu leyse semme dinarun ve la dirhemun cezaen ev kadaen ve leyse yuzlemu ehadun. Peygamber Efendimiz Taberani'nin naklettiğine göre rahmetullahi aleyh, e, Abdullah İbni Ömer'in rivayet ettiğine göre buyurmuş ki la temutenne, sakın sakın ölme ve aleyke deynün, üzerinde borç bulunduğu, boynunda borç bulunduğu halde sakın sakın o vaziyette ölme. Borçlu ölme. Sakın ha, sakın ha, asla ve kas, kat'a borçlu ölme. Borçlu ölmemeye çalış. Borçlu ölmemek için tedbirini al demek yani. Neden? Fe innemâ hiyel hasenâtü ve seyyiat. Çünkü insanın efendim borçları iyilikler ve kötülükler tarzında ahirette kalır. Yani ölür, mahkeme-i kübrada alacaklısı gelir, orada para leyse semme dinarun ve la dirhemun. Orada dinar, dirhem, altın, gümüş para yoktur o ahirette. Kişinin yanına geldiği zaman alacaklısı, Ya Rabbi ben buna iki yüz elli bin lira para vermiştim dünyada, vermedim. İsterim şimdi dediği zaman orada dinar, dirhem, altın, gümüş olmadığından bu kişinin hasenatını alırlar, bu alacaklıya verirler mahkemede. Çünkü vela yüzlemu cezaen ev kadaen ve leyse yüzlemu ahadun. Hiç kimse orada zulme uğratılmıyor. Yani hakkı alınmadık kimse kalmayacak ki orada, haklıya hakkını bunun sevabından alırlar, verirler. Veyahut da sevabı yoksa, adamın, borçlunun sevabı yoksa bu adamın günahı hafiflesin diye günahını alırlar, bunun boynuna yüklerler. Onun için insan ahirete bırakmadan borcunu ödemeli. Ahirette çünkü ancak işte böyle baş, ya hasenat gider ya başkasının seyyiatı başına insanın yıkılır kalır diyor Peygamber Efendimiz. Altın gümüş yoktur. Efendim ceza olarak borcunu ödeme babında insan işte bunları elde eder veya kaybeder. Onun için kimseye de zulmedilmediğine göre, haklar mutlaka alınacak, verilecek olduğuna göre hiç kimse efendim borçlu ölmesin. Borçlu ölmemeye baksın. Borç almamaya baksın. Borcu almışsa borcunu ödemeye çalışsın. Birisinin kendisi üzerinde hakkı varsa gitsin hakkını ödemesinin, ödemesinin yolu neyse onu söylesin. Ya benim Sana borcum var, senin bende hakkın var. Bunu şurada ödeşelim. Buyur, ne istiyorsan iste, ödeşelim filan diye hak sahipleriyle helalleşsin. Onun için dervişliğe girerken hocalarımız ne derdi? Aman üzerindeki borçları öde, hak sahiplerine haklarını ver, dargınlarla barış filan. Çünkü temizliyor, eski hesapları kapatıyor. Eski bozuk hesapları kapatıyor insan. Biz böyle olmalıyız. Borç almak iyi değildir. Bu devirde şimdi herkes borç alıyor. Biliyor ki paranın değeri düşüyor. İki sene sonra verirsem oh yarısını vermiş sayılırım, yarısı bana kar kalır gibi hesaplar yapıyor. Efendim, mümkün olduğu kadar borç almadan, kendi yağıyla kavrularak, alnının akıyla kimseyi istismar etmeden sen kazanıyorsun, o sana iyilik yapan, borç veren kimse mağdur oluyor. İyi mi? Hem iyilik yapıyor hem mağdur oluyor. Ya, ya bu işin, bu para değerinin düşmesini engelleyeceğiz, ekonomimizi sağlam yapacağız ya da mümkün mertebe şey yapmayacağız. Borca falan yanaşmayalım.